Manşet. Gerçek çok net.
Çok teşekkürler.
Merve ve Muhammed Fahrettin kardeşimizin nikah akdini başlatıyorum. Gençler biraz heyecanlı. Heyecan yatışına kadar da bekleyebiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz diyor. Beklemeyelim. Çünkü nikah beklemez diyorlar. Evet, kıymetli çiftimiz, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Hem beyanlarınız hem de ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel herhangi bir halinizin bulunmadığı anlaşılmıştır. Bugün bu beyanınızı bir kez de çok değerli şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda tekraren ifade edeceksiniz. Şimdi ben önce gelin hanıma soruyorum. Siz Merve Hasüs, Muhammed Fahrettin Güvenci, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi de damat beye soruyoruz. Siz Muhammed Fahrettin Güvenç, Merve Hasüs'ü hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, kabul ediyorum.
Ya biraz daha canlı olsun değil mi Sayın Valim? Bağır şöyle ya.
Hepinizin huzurunda eşim olarak kabul ediyorum.
Evet. Siz değerli şahitlerimiz, çiftimizin beyanını duydunuz. Şahitlik eder misiniz? Buradan mikrofonu verelim.
Şahidiz, Allah mesut etsin.
Evet, ben de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanun'un şahsıma verdiği yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben de verelim. Şöyle.
Cüzdan nerede?
Burada başkanım.
Tamam, iyi oldu. Hadi.
Ben aile cüzdanımızı Sayın İçişleri Komisyonu Başkanımıza veriyorum. O inşallah tarakkirlik yapmaz. Kime vereceğini herhalde biliyordur. Sayın Valim, öyle mi?
Bir hoş geldin değil.
Ben size takdim edeyim, artık kime verirse takdir onun.
Oğlumuzu verdik ya. Evet, ben öncelikli olarak, aile olarak hepinize, Antep'ten teşrif edenlere, ilçelerimizden gelenlere, başta kıymetli vekil kardeşlerime, teşkilatımızın mensuplarına, AK Parti'nin değerli iş adamlarımıza hoş geldiniz diyorum. Cenab-ı Hak'tan evlatlarımıza mutluluk diliyorum. İnşallah sevgi, saygı, sadakat içerisinde yaşayacaklar, mutlu olacaklar ve hayırlı evlatlar bu ülkeye yetiştirecekler. Cumhurbaşkanımız 2 gün önce 19. dönüm yıl dönümümüzde çok güzel bir konuşma yaptı. Eğer bizi tanımlamaları gerekirse dedi, biz aile erkil bir toplumuz dedi. Bizim inancımızda insanlar Allah'ın indinde eşittir. Ama toplum anlayışımızda toplum aileye dayanır. Dünyada cenneti arıyorsan yuvanda arayacaksın, eşinde arayacaksın, çocuklarında arayacaksın. İnşallah bu anlayışa mensup iki gencimiz Türk milletine yeni bir aile olarak katılıyorlar ve hayırlı evlatlar yetiştirecekler, güzel hizmetler yapacaklar. Bunun için dua ediyoruz. Ve tabii ki tüm, başkanım hoş geldin. Tabii ki tüm bekarlarımıza da hayırlı, güzel, mutlu, saadetli evlilikler diliyoruz. Ve gençlere bildirmeyi de görev biliyorum. Son dönemde anne babalar da böyle güzel kararları çokça beklemeye başladı. Tüm anne babalar her evde çocukların evlenmesini bekliyor. Böyle arka taraftaki genç kardeşlerime de evlatlarımıza da bunu duyurmuş oluyorum. Cüzdana gelince biz evladımızı verdik kızımıza zaten. Ama aile cüzdanını da vekillerimiz adına hanım vekilimiz burada. Kadını olan inancımız dolayısıyla Habibe Hanım'a verelim. Duamızı İmran Hoca yapsın. Ama cüzdanımızı da Habibe Hanım hepimiz adına takdir etsin.
Teşekkür ediyorum. Ben de bir geleneğim var. Bizim kızlarımız evine yuvasına zaten sadık. Yuvayı koruyacak olan erkeğin olduğuna inanıyorum ve Muhammed kardeşime takdim ediyorum. Yuvaya o sahip çıksın, kızlarımız zaten sahip çıkıyor diyorum. Yuvanız muhkem olsun, eviniz şen olsun, evlatlarınız insanlığa hayırlara vesile olsun diyorum.
Manşet. Gerçek çok net.